Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Antakya ve Defne ilçelerindeki altyapı ve üstyapı çalışmalarını yerinde inceledi. Mahalle ziyaretlerinde Başkan Savaş'a C H P Hatay Milletvekili İsmet Tokdemir, Defne Belediye Başkanı İbrahim Güzel, C H P Antakya İlçe Başkanı Ümit Kutlu ve mahalle muhtarları eşlik etti. İlk olarak Defne Çekmece Mahallesi'ndeki yapımı tamamlanan beton asfalt yolda incelemede bulunan Lütfü Savaş, mahalle muhtarı Süleyman Oflaz ile görüştü. Hatay Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin Çekmece Mahallesi'nde gerçekleştirdiği çalışmalar hakkında konuşan Muhtar Oflazoğlu, Hatay Büyükşehir Belediyesi imkanları dahilinde mahallemizdeki her noktada çalışıyor. iki bin yirmi bir yılında mahallemizde yaklaşık dokuz bin metrelik alan asfaltlandı. Burada sadece asfalt değil, altyapı çalışmaları da yapıldı. Lütfü Savaş, genç, dinamik ve sorumluluğunun bilincinde bir ekiple çalışıyor. Yaşanabilir bir kent ve toplumun yararı için çalışıyor. Gerçekleştirdiği hizmetlerden dolayı Başkanımız Lütfü Savaş'a ve ekibine teşekkür ederim dedi. Başkan Savaş, ziyaretlerinin devamında Antakya Oğlakören Mahallesi'nde muhtar ve vatandaşlarla bir araya geldi. Oğlakören'deki çalışmalar hakkında bilgi veren Başkan Savaş, her köyümüzde olduğu gibi Oğlakören de ilk defa beton asfalta kavuştu. Emeği geçen arkadaşlara teşekkür ederim. Vatandaşlarımızın buradaki yoldan kazasız belasız güzel bir şekilde geçmesini temenni ediyoruz. Birçok hizmeti yaptığımız köylerimizde hem asfalt hem de diğer hizmetlerimiz devam edecek açıklamalarında bulundu. Gerçekleştirilen ziyaretlerde mahalle sakinlerinin ilgisinden duyduğu memnuniyeti dile getiren C H P Hatay Milletvekili İsmet Tokdemir, köy halkı bizi sevgiyle bağrına bastı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir vekili olarak Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetler bizi gururlandırıyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız ve biz durmadan, dinlenmeden elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Yapılan hizmetlerin mahallenize hayırlı olmasını diliyorum, dedi. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin her ilçeye eşit hizmet verdiğini vurgulayan C H P Antakya İlçe Başkanı Ümit Kutlu, yolumuz mahallemize ve komşularımıza hayırlı olsun. Oğlakören mahallemiz diğer köylerimizde olduğu gibi tarihte ilk defa beton asfaltına kavuştu. Senelerdir eksik kalan hizmetlerimizi Başkanımız Lütfü Savaş teker teker tamamlıyor diye konuştu. Oğlakören Mahalle Muhtarı Hasan Bilgili de başkanımız köyümüze gelerek bizi sevindirdi ve gururlandırdı. Mahallemize çok güzel hizmetler yaptı. Altyapıdan üst yapıya birçok hizmeti gerçekleştirdi. Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Kendisine minnettarız dedi. Başkan Savaş'ın bir sonraki durağı Üçgedik Mahallesi oldu. Mahalle muhtarı İbrahim Yıldırım'ın konuğu olan Savaş, çözüm ortağı olarak nitelendirdiği çevre mahallelerdeki muhtarlar ile de fikir alışverişinde bulunarak yapılan altyapı çalışmalarını yerinde inceledi. Altyapı çalışmalarını inceleyerek yetkililerden bilgi alan Lütfü Savaş, Narlıca'daki arıtma tesisine gidecek şekilde çok büyük bir kanalizasyon çalışması Gerçekleştiriyoruz. Bu çalışma yıllarca ihmal edilmiş ve bekletilmiş. İlk defa kanalizasyon olacak bu bölgemize hayırlı olmasını diliyor. Mahalle sakinlerimiz de sabır gösterdiği için teşekkür ediyorum. İnşallah tez vakitte bitireceğiz diye konuştu. Başkan Savaş, geçen günlerde katıldığı bir televizyon programında iki bin yirmi iki yılında en az iki yüz kilometre beton asfalt yapacaklarını söylemişti. iki yıl süre içerisinde dört yüz dört yüz elli kilometrelik asfaltı Hatay yollarıyla buluşturacaklarını da sözlerine ekleyen Savaş, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin beton asfalt atağının artarak süreceğini vurgulamıştı.